Hoş geldin Cinom.
Nasılmış böbreklerin? İyice baktırsaydın şöyle.
Ha, biz kaçırdık o randevuyu ya.
<laughs> E tabii öyle olur.
Çay koyayım mı sana?
Yok. Hadi otur karşıma da konuşalım. Konuşmamız yarım kaldı hatırlıyorsan Güzide anne.
Ne istiyorsun Cinom? Ne söyleyeyim ben sana? O zaman en doğrusu buydu. İkinizin iyiliği içinde.
İkimizin de iyiliği için. Bana maval okuma anne. Bu iyilik dediğin şeyin nelere sebep olduğunu sen biliyor musun acaba? Bir fikrin var mı? Şimdi amasız fakatsız bana bütün doğruları anlat. Leyla nerede, bununla başla. Hadi. Güzide anne lütfen. Leyla nerede?
Bekle.
Allah'ım neler yapıyorum ben. Ne bu?
Adresi. Bir tek bu var elimde.
Ne demek tek bildiğim o? Bir ismi falan yok mu bu insanların? Sen adını bile bilmediğin insanların eline mi verdin Leyla'yı?
Yıllar geçmiş üstünden ya. Ben dün ne yaptığımı bile hatırlamıyorum.
Beni çok zorluyorsun anne. Beni vallahi billahi çok zorluyorsun anne.
Sen burayı ne zannediyorsun ya? Ha? Çocuk esirgeme mi burası? Resmi yollardan evlat bulamayanlar gelir buraya. Zaten yasak bir şey yapıyorlar. Bir de isimlerini ve vatandaşlık numaralarını mı not edeyim yani? Bakarım yüzlerine. Gözlerinin ta içine. İyiler mi? Değiller mi? İçime sinmezse vermem. İçime sinerse güle güle. Bunu da bulduğuna dua et.
Bir sorsaydın yine de isimlerini keşke bir sorsaydın. Tamam T C kimlik numarasını iste demiyorum sana ama isimlerini en azından bir alsaydın ya. Ne diye arayacağım ben şimdi bu insanları?
Hadi oynayalım.
İşte bu kadar. Bu iş böyle değil, böyle yapılır.
Burada en eski benim. Buraları benden iyi kimse bilemez. Akıllım.
Ne yaptın? Hallettin mi işlerini?
Hallettim. Ee, şey için aradım seni. Hala gelmek istiyor musun?
Evet evet istiyorum.
Tamam, on beş dakikaya evin olduğu sokaktayım. Sokağın girişinde buluşalım.
on beş dakika. Tamam. Tamam bekliyorum. Beni almaya geliyor eve.
Koş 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 koş. Fırla fırla tabii koş. Hı. Ama çantanı da unutma.
Görüşürüz, haberleşiriz.
Haberleşiriz koş.
Gergin miyiz biraz?
Evet, fark ediliyor mu?
Yani. Ne düşünüyorsun?
Yani karşılaştığımızda ilk ne söyleyeceğimi düşünüyorum açıkçası.
Buldun mu peki? Ne söyleyeceksin?
İşte onu bilmiyorum. Bulamadım.
Ya istersen şöyle yapalım mı? Ben Leyla olayım. Sen bana içinden geçen şeyleri söyle. Hem alıştırma yapmış oluruz.
Olur mu öyle ya?
Niye olmasın? Deneyelim. Hadi.
Tamam.
Başlayalım.
Ben mi başlayayım?
Evet, sen başla. Beni gördün.
Tamam. Ee, ne haber?
Ne haber?
<laughs> Bilmiyorum ki ne söyleyeceğimi.
E tamam, bunu söyleme. Ee, <laughs> tamam, nefes alalım. İlk aklına gelen şeyi söyle.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Ciddi mi ya? Yani der mi böyle bir şey?
E der tabii. Neden demesin? Yani o senin için bu kadar önemliyse sen de onun için bu kadar önemlisindir. Seni çok özlemiştir. Seni hiç unutmadım Cino.
Cino. Doğru, çöplükte Cino diyorlardı bana.
O zaman da çok yakışıklıydın. Hala öylesin.
Bunu Leyla mı söylüyor, Ela mı söylüyor?
Leyla söylüyor.
Eğer hayatta olduğunu bilseydim Leyla, seni arabaya hiç bırakmazdım. Hep arardım seni. Sonunda da bulurdum.
Biliyorum. İyi ki geldin. İyi ki buldun beni.
Bir şey deneyeceğim.
Şu an Leyla'nın mı elini tutuyorsun yoksa Ela'nın mı?
Aslında Leyla'nın elini tutuyorum ama Ela'nın elini tutuyorum. Yani ben Leyla'nın elini tutuyorum diye... Ya ne fark eder ki?
Leyla için fark etmez. Ama Ela için çok şey fark eder.
Ne fark eder? Yani niye?
Ela'nın duyguları karışıyor çünkü.
Aramıza hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Nasıl? Zormuş değil mi? Karışık duygular.
Neyse biz devam edelim.
Edelim.
İyi ki buldun beni. İyi ki geldin.
İyi ki.
Kocama senden çok bahsettim.
<laughs> Hayda ya. Kocam mı?
Evet. Hatta bak buyur. Bu kocam, bunlar da çocuklarım.
Bir de çocuklarım var.
Evet. E niye gülüyorsun?
Ya hayalimdeki Leyla evli değil çünkü.
Ama senin hayalindeki Leyla'yı değil. Gerçekteki Leyla'yı bulmaya gidiyoruz. Ve her şey olabilir. Ben de seni buna hazırlıyorum.
Haklısın. Yok haklısın. Haklısın. Acaba gitmesek mi? Hı?
Yani sen bilirsin. Gitmeyelim. Gitmiyor muyuz gerçekten?
Gidiyoruz ya. Gidiyoruz. Ben kendime bir söz verdim. O sözü tutmam lazım. Leyla'yı bulmadan dönüş yok. Ya ne olursa olsun, isterse evlenmiş boşanmış olsun. Hatta üç kere, dört kere evlenmiş boşanmış olsun. Çocukları olsun, bekar olsun, torunları olsun Leyla'nın. Fark etmez. Benim Leyla'yı bulmam lazım. Görmem lazım.
Anladım. Anladım da torunları yoktur herhalde daha.
Bilemezsin. Sen biraz önce benim hayallerimi yıktın.
Ben mi yıktım senin hayallerini?
Sen yıktın evet benim hayallerimi.
Niye, ne yaptım ben sana? Hayır, ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sen benim hayallerimi yıktın biraz önce.
Hayır, hayır sana hiçbir şey yapmadım. Ay, geldik herhalde.
Evet, şu ilerideki sokağı gösteriyor. Burayı gösteriyor.
Merhaba.
Kızım. Onlar yoklar, bu sabah gittiler.
Civan.
Nasıl? Ne demek gittiler?
Nereye gittiler?
Vallahi ne bileyim kızım, adamın biri geldi aldı bunları apar topar götürdü böyle elinde bavullarla falan. Ah, pek mutluydu zavallım. Çok çekti çok. Allah yollarını açık etsin, ne diyeyim.
Bir tamam gittiler, bilmiyorsunuz nereye gittiklerini ama bir adres falan ne bileyim hani böyle bir, bir, bir kağıt parçası falan bir şey bırakmadılar mı ya?
Biz biraz konuşalım mı?
Kızım, sen dün gece de gelmedin miydi?
Hayır, gelmedim.
Allah Allah. E gördüm seni ben kızım, sen değil miydin o?
Yok ablacığım, ben değilim. Ben ilk defa geliyorum.
Allah Allah.
E, sağ ol.
E hadi, hadi yolun açık olsun hadi.
Ne oldu? Ne diyor abla?
Ya adamın kim olduğunu bilmiyormuş. Sadece arabanın plakasını görmüş, on altı.
Bursa.
Hı hı.
Peki tamam da yani tam olarak ne dedi peki?
Yani farklı bir şey söylemedi. Adamın boyu uzundu dedi. Arabası zengin bir arabaydı dedi. Daha önce hiç görmemiş. İlk defa görüyormuş. Öyle söyledi.
Çok mutlu görünüyordu dedi burada da. Zavallı çok çekti dedi. Of. Leyla kim bilir neler yaşadın ya.
Ha, buradan bir şey çıkmayacak gibi ha.
Öyle görünüyor, haklısın.
Üzüldüm.
Ben de ama yapacak bir şey yok. Şimdilik en azından.
Gidelim mi?
Şuradan alacağım suyu.
Tamam.
Başka bir şey istiyor musun?
Yok.
Efendim Civan?
Baba müsait misin?
Müsaitim oğlum, söyle.
Ya bu Bursa'da oynadığın dönemden acaba oralı tanıdıkların var mı acaba?
Var oğlum, var, olmaz mı? Ne oldu? Söyle bakalım.
Oğlum o tamirci bize oralet mi verdi? Ne verdi?
Ya ne taktınız tamirciyi oğlum, deli misiniz nesiniz, deli ettin kendini ya, ne?
Oğlum mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Onu da buluruz. Oğlum ne egzozu lan? Kafayı mı yediniz lan siz bu mahallede dura dura? Kafayı yedin ha iyice.
Şşş. Senin gideyim mi lan o?
Bize gelince abi geldim. Lüks arabada sesin çıkmıyor ama değil mi?
Ne yapacağız lan?
Seyret kardeşini.
Yürü. Hadi bakayım.
Kayboldun galiba. Yardım edelim. Abinle konuşmuyorsun bu sefer.
Bırak.
Şşş, sakin ol, sakin ol. Hatırlamadın mı beni?
Hatırlamadım, çekil.
Adam değiliz yani biz.
Adam mısın sen? Çekil.
Hali almıyorsun yani.
Çekil, polis çağırırım. Çekil şuradan, çek. Civan!
Sakin ol.
Bırak. Civan! Civan bırak. Bırak. Sana.
Dara bak.
Bırak beni ya.
Çok Tatlıymışsın sen ya.
bırak. Polis çağırırım. Bırak.
Gerçekten. O hırçınsın bir de.
Çekil.
Kardeşim işine bak sen.
Bırakın lan kızı.
Kardeşim işine bak sen.
Oğlum bıraksanıza kızı.
Oğlum çocuk oğlum.
Oğlum Kızı.
Geç lan arabana.
Lan bırakın kızı, bırakın.
Şimdi uslu bir çocuk ol. Tamam mı?
Bırak! Bırak! Leyla! Leyla bırak!
Öldürürüm lan seni.
Civan! Leyla! Çekil! Çek diyorum sana.
Çekil! Öldürürüm lan seni.
Leyla!
Ah, gel beni dinle.
Bırak! Bırak beni. Civan!
Ne yapıyorsun lan?
Civan tamam. Civan bırak gidelim. Civan tamam. Cino! Cino yeter. Yeter Cino.
Dur. Kalk abi kalk. Öldürdün çocuğu kalk.
Bırak lan bırak.
Civan. Civan lütfen tamam.
İyi misin hele?
İyiyim.
Yerinde bir şey var mı?
İyiyim.
Gel. Bitmediniz lan. Bitmediniz lan. Ne istiyorsunuz lan kadınlardan?
Gidelim hadi gidelim.
Allah sizin belanızı versin.
Gidelim hadi.
İyisin değil mi? Bir yerinde hiçbir şey yok.
İyiyim. İyiyim.
Civan dursana şöyle. Durur musun bir?
Ela iyi misin? Bak bana. Bak bir bana.
İyiyim iyiyim. Bir nefes almak istedim, iyiyim.
Bir yerinde falan bir şey yok değil mi? Bıçak falan çekmediler sana.
Hayır Civan, hayır iyiyim. Korktum. Çok korktum.
Korkma. Korkma, geçti artık, tamam. İyiyiz, ikimiz de iyiyiz.
Sana bir şey olacak diye de korktum.
Gördüm. Gördüm, farkındayım ben de. Ben de çok korktum. Ama iyiyiz. Sana bir şey olmasına izin vermem. Canım benim. Canım benim. Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum bu insanlar bunu yapacak cesareti kimden, nereden buluyor ya? Kadına, çocuğa, hayvana. Ama tabii sonunda bir ceza almayacaklarını bildikleri için bu böyle. <laughs> Şaka gibi. Ulan bu ülke ne zaman bu hale geldi ya? Vay arkadaş ya. Ela. Ya beni affet, seni buraya hiç getirmemeliydim ya.
Civan lütfen. Senin yüzünden mi oldu? Saçmalama. Nereden bilebilirdik? Hadi lütfen gidelim.
Biraz daha duralım, biraz daha nefes al.
Hayır hadi gidelim. Gitmek istiyorum.
Tamam.
Hadi iyiyim ben hadi. İyiyim.
İyisin.
Sarsıldım. Ama toparlayacağım, merak etme.
En azından çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadın.
Ben teşekkür ederim. Sen de beni yalnız bırakmadın. Gideyim ben.
Şefim, geldin mi? Ben...
Soğan çorbası yapacağım akşam.
Peki.
Ha, hoş geldin oğlum.
Hoş buldum baba.
Nasılsın, her şey yolunda mı?
Yolunda vallahi her şey iyi gibi.
İyi.
İyi. Ee, baba ben bir karar verdim. İlk sana söylemek istiyorum.
Söyle, dinliyorum. Buldun mu yoksa Leyla'yı?
Ha yok yok. Bulamadım da arayacağım. Ama mesele o değil. Geçen konuştuk ya baba. Sen bana dedin ya kalbinin sesini dinle. Ben kararımı verdim, kalbimin sesini dinleyeceğim baba.
Ne diyor kalbin?
Ben Ceren'le olmak istemiyorum. Vallahi ben Ceren'le olmak istemiyorum. Yok yani. Olmuyor.
Sen bilirsin oğlum. Kararın ne olursa olsun ben senin arkandayım. Biliyorsun.
Eyvallah. Oh. Oh. Tamam. Yalnız baba aramızda kalırsa çok sevinirim annemi biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Ben kafamda her şeyi netleştirince kendim söyleyeceğim ona.
Aslan oğlum benim. Tamam. Sen nasıl istersen.
Eyvallah.